Eymen sen kendini kedi mi yaptın? En son resim yapıyordun ya hani, nasıl yaparsın sen kendini, şu tipine bak. Kediye dönmüşsün, dışarıdaki pisi pisiler var ya, onlara benzemişsin sen şimdi. Ne yapacağız şimdi, seni o pisi pisilere mi versek? Aynı onlardansın Eymen.
Bence olur.
Hala boyuyorsun, hiç mi beni dinlemiyorsun? <gasps> Şu ellerinize bakın, yeşil, mavi, sarı her renk yapmışsınız. Ne yaptınız siz böyle ortalığı? Hani en son resim çiziyordunuz, hani biz boyama yarışı oynuyorduk. Hani ben kazanana ödül verecektim. Hiçbiriniz kazanamayacaksınız artık ama.
Kazanacağız.
Kazanacaksınız ama neden böyle bir şey yaptınız? Şu evin haline bak, şu yüzünüze bak. Yeter artık.
Eğlenceli olsun diye.
Ama eğlenceli de eğlence böyle mi olur? Eymen hala boyuyorsun, hiç mi akıllanmadın? Dışarıdaki pisi pisilere benziyorsun. Senin haberin var mı?
Var.
Var. <laughs> Onun bilincinde yaptın demek sen. Bak bir, bir kere bana.
Ediyorum.
Kedi mi olacaksın? Sen kedilere mi özeniyorsun bakayım?
Titredim yiyorum.
Kedilere benziyorsun arkadaşlar. Bu ne diyor? Eymen hayır, sen kedi değilsin.
Evet Eymen.
Onları sevebiliriz ama kedi değilsin. Siz ellerinizi daha fazla boyamayın. Hala boyuyorsunuz.
<laughs> Çok eğlenceli.
Bırakın. Ay, yeşil uzaylıya mı döneceksiniz? Ne yapacaksınız?
Evet. Oh.
Ay yapmayın sakın. Hiç de şey, hijyenik gözükmüyor şu an ortam. En son resim yarışması yapıyorduk.
Ha?
Eymen sen ne yapıyorsun? Sen de onları mı taklit ediyorsun?
Hadi
Ay, evet taklit.
Çok güzel.
Ne yapıyorsun Eymen sen?
Çok güzel.
Ay çıldıracağım.
Ben çok sevdim. Çok güzel.
Çok mu sevdin? Tamam o zaman. İzin veririm çok sevdiysen azıcık oynamana. Ama buraları sizin toplamanız şartıyla.
Ben yüzümü boyayayım mı? Böyle ben yaptım.
Bu ne ya?
Ben de yapayım mı?
Burayı mahvettiniz.
Ama böyle.
Boyaları bitirdiniz. Buranın hali ne? En sonunda güzel güzel boyama yapıyorduk. Aa, siz kendinizi ne yaptınız öyle?
Ben de olacağım.
Yeşil uzaylı mı olacaksınız siz?
Böyle yap. Evet güzel. Ben çok sevdim. Çok güzel.
Çok mu sevdin?
Çok sevdim.
Tamam, sen çok sevdiysen kızmayacağım. <laughs> Eymen çok sevmeseydi kızardım arkadaşlar.
Şu renklerden de.
Hepsine bir ceza vermenin zamanı geldi. Burayı pırıl pırıl yapıp elinizi yüzünüzü güzelce yıkıyorsunuz. Sizin cezanız bu. Tamam mı Eymen?
Oy babam seni dolan.
<laughs> Hayır Eymen. Sen onu bile kabul etmiyorsun. Bak en ufak ceza bile veriyorsun. Onu bile reddediyorsun. Hadi elini yüzünü yıka, topla şuraları. Bu ne ya? Ben sana burada resim yap diye bir sürü eşya getirmişim. Sana üstelik hediye vermişim. Sen şu kendini çevirdiğin hale bak. Ay siz ne yaptınız öyle kendinize maymun mu yaptınız?
Çok güzel. Ben çok sevdim. Çok, çok sevdim.
Şurada bir yeşil uzaylı resmi olsun. Aynı ikisi gerçekten böyle bir şey olamaz. Eymen sen yine tatlı duruyorsun da bunların tatlı olacak bir yanı kalmamış. Bu nedir ya? <laughs> Ne yaptınız siz kendinize? Hayır, daha fazla bir şey yapmayın. Ortalığa bulaştıracaksınız şimdi. Ay, ne yapıyorsunuz? Eymen sen ne yapıyorsun? <laughs> Eymen sen daha beter bir şey yapıyorsun Eymen. Eymen ne yapıyorsun sen? Sen onlara neden uyuyorsun? Sen bunları kötü yola ilettin. Sen onlara geri şey uyuyorsun ya.
Çok güzel bir şey olmaz dedi.
Çok güzel bir şey olmaz mı? Şu haline bak, ne haldesin? Petrole düşmüş gibisin, nasıl çok güzel Eymen.
Ben şimdi ceza alacağım.
Hayır, benim yüzümü boyayamazsın. Gelme üstüme. Hayır, hayır.
Ben sana bak ceza alacağım.
Hayır, git git üstüme gelme. Nasıl benim yüzümü boyayacaksın? Herkesi boyadım, bir ben mi kaldım? Hayır. Ben olmaz. Ben, ben asla sevmem yüzümü boyanmasını. Hemen sen de hemen ellerini yüzünü yıkıyorsun. Buraları da topluyorsun.
Ya ben çok sevdim, çok sevdim.
Çok sevdiysen başka zaman tekrar yaparız. Ama şu an bunun hali ne? Ne buranın hali?
Burnuma atıyorsun bunu.
Bak ortalığa sıçrıyor ama ne yapıyorsunuz? Ay bu boyalar nasıl çıkacak? Aman Allah'ım. Daha fazla sürmeyin, cildinize falan zarar gelir. Eymen ne yaptın sen böyle? Kötü örnek oldun. Ay Sima sen ne yaptın? Savaşa mı gidiyorsun yoksa sen? Kendinize. Yüzümü boyayın.
Aslında ben çok alırım.
Sen ne yapıyorsun?
Çok ben çok sevdim, çok sevdim.
Çok sevdin ama yüzünü gözünü batırdın. Hep nedense böyle şeyleri seviyorsun sen. Düzgünce oynamaya gelince oynamazsın. Az önce resim falan yapmıyordun. Yüzü gözü boyamaya gelince ben çok sevdim oluyor. Öyle mi Eymen?
Böyle.
<laughs> Öyle. <laughs> Tamam o zaman.
Boya boya boya.
Buraları temizliyoruz. Bak ciddiyim. Burayı topluyoruz artık arkadaşlar. Yeterli bu kadar.
Ellerimizi yıkasak önce.
Bir e, elinizi yıkayın ama yeterli bu kadar.
Ya baba ya, tuğda ya.
Bir challenge yapalım dedik.
Baba ya, tuğda ya.
Bir challenge yapalım dedik. Onu da mahvettiniz. Sağ olun gerçekten ama sonuç çok eğlenceli oldu.
Teşekkür. Bir şey değil.
Arkadaşlar böyle daha fazla video görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyoruz. Hadi bir el sallayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.